Sene önce Soma'daki maden faciasında. Bu konuklarımızla son bir yılı nasıl geçirdik? Yaralar sarıldı mı sarılmadı mı? Düşen acı, Soma'ya düşen acı sonrasında devlet ne yaptı? Yetkililer, ilgililer ne yaptı? Sivil toplum ne yaptı? 365 gün tabir yerindeyse nasıl geçti artısıyla eksisiyle? Artı bir şey yok ama bunu konuşmaya çalışacağız. Yanımda Şeyda Burcu İkiz var. Bugün TV İzmir muhabiri. Önce ona soracağım çünkü Soma kazası, maden faciası olduğunda bölgeye ilk ulaşan ekiplerdendi ve haftalarca burada çalıştı. Sonraki günlerde, haftalarda da defalarca geldi, haberler yaptı. Ve burada hayatını yitiren, hayatını kaybeden işçi aileleriyle görüştü. Özel haberlere imza attı. Şeyda, nasıl geçti son bir sene?
Sonra biz geldik Soma'ya. Hani bize ilk söylenen bilgi 3-4 kişinin ölmüş olabileceği yönündeydi bu faciada.
İlk bilgiler o yöndeydi, evet.
İlk bilgiler bu yöndeydi. Daha sonra zaten sayı arttı.
Gece yarısına kadar hala net bir rakam yoktu ama sabaha doğru facia.
Evet, sabaha doğru netleşmişti.
Evet.
Yani biz giriş yaptığımızda Soma Devlet Hastanesi'nin olduğu bölümden giriş yaptık ve mahşeri bir kalabalık vardı Devlet Hastanesi'nin önünde. Hani o zaman dedik ki bir terslik var. Yani bu kadar olmamalı. Zaten sokaklar boş. İşte şehrin yarısı Devlet Hastanesi'nin önünde, diğer yarısı madene akın etmiş durumda. Tabii daha sonra facianın boyutları ortaya çıktı. Hani 301'e yükseldi sayı. Zaten cenazeler de biliyorsunuz ondan sonraki günlerde çıkarılmaya başlandı tamamı. Yani ben o zaman şunu dedim, yani Soma gerçekten büyük bir cinayet mahalli gibi ve her evde yas vardı. Yani biz işte şehit madencilerin yakınlarının evlerine gittik, onlarla görüştük, anneler, babalar, evlatlar, hani herkes bir yıkım içindeydi. Hani hep onu diyorum, yani ben buraya bir gazeteci olarak geldim, doğru işimizi yapmaya geldik. Hani 8-9 gün kadar da kaldık burada, daha sonra da geldik peyderpey. Ama hani buradan ayrılırken böyle artık hani sanki benim de bir artık yakınım şehit olmuştu yani bu madende. O hissiyatı alıyorsunuz ama şimdi dava süreci devam ediyor zaten, konuklarımız da yakinen biliyorlar.
Hı hı.
Onların da dertleri var çünkü kamu görevlileri yargılanmıyor diye bir sıkıntı var. Hani sadece 8 tutuklu var biliyorsunuz o davada, bu kadar mı?
İyi getirdin, onu da konuşacağız.
Evet.
Çünkü baro başkanları da burada, eski yeni başkanlar burada. Davanın gidişatında da sıkıntılar var. Kimse bu mesuliyeti üzerine almak istemiyor. Herkes haklı.
Öyle görünüyor.
Bu işin fatura edileceği bir merci yok gibi. Onu da konuşacağız. Yarısını verdim diyorsunuz. Sorumluları sıralar mısınız? 1 numaralı sorumlu kim? 2 numaralı sorumlu kim? 3 numaralı sorumlu kim?
Evet. Kesinlikle.
Dayılardan bahsediliyor, TKİ, Türkiye Kömür İşletmelerinden bahsediliyor, madenin patronundan bahsediliyor, bakanlar konuşuldu az evvel, sorumlu dendi, devlet dendi. Kim? Yani siz bir sıralama yaptığınızda 1 numaralı sorumlu şudur, 2 budur.
Hukuk devletinde birinci sorumlu kamudur. Çünkü Kamunun sahasındaki,
Ali Bey, aynı şeyi size de soracağım Ali Arslan.
çünkü kamunun sahasındaki bir maden hizmet alım sözleşmesiyle birisine devrediliyor ve hizmet alım sözleşmesi içerisinde bu şirket bunu yürütürken kamunun denetimi altında yapılıyor. İşletme projesi Türkiye Kömür İşletmelerinin ve MİGEM'in, Maden İşletme Genel Müdürlüğü'nün işlettiği bir projedir. Dolayısıyla bu projenin yürütülmesi de periyodik olarak hem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın MİGEM'in müfettişleri tarafından hem de TKİ'nin müfettişleri tarafından düzenli olarak kontrol edilmektedir.
2 numaralı sorumlu bunlar.
Evet.
3, 4.
3 numaralı sorumlu elbette şimdi siyasi sorumluluk var. Siyasi sorumluluk her şeyin üzerinde.
Hı.
Eğer bir kazadan dolayı bir vatandaşımız dahi vefat etmiş ve bunun sonucunda da sistemde bir tıkanıklık gözüküyorsa elbette başta hükümet ve hükümetin başı bundan sorumludur. Ama özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı bizzat sorumludur.
Ana sorumlular.
Ve ben bizzat şehit ailelerimiz adına her ikisinin şu anda Yüce Divan'a gitmesi gerektiğini inanıyorum. Ve bunlar gerçekten bütün meseleyi bir şirketin mensupları ve ELİ'nin de 12 personelinin üzerine yıkıp bundan kurtulmak istemektedirler. Nitekim her iki bakan kendi personellerinin yargılanmasını önlemek için yargılanmalarına izin vermeme kararı vermişler ve yargıya müdahale ederek önüne tıkamışlardır.
Peki Zeynel Balkız, her iki bakan kendi yetkililerinin veya bakanlık bürokrasisinin yargılanmasına izin vermedi diyorsunuz. Peki şu anda adaletin önünde yargılananlar kimler?
Adaletin önünde yargılananlar şirketin sorumlu olarak gözüken birinci derecedeki yönetim kurulu başkanı, işletme müdürü, efendim vardiya amirleri, CEO'su ve ELİ'nin 12 kontrol mühendisi ve personeli, gaz ölçüm elemanları. Yani onlar da memur sıfatında olmadıkları için ELİ'nin 12 mühendis ve personeli burada herhangi bir yargılama izni istenmeden idarece 45 kişi yargılanıyorlar.
Peki orada durun, Ali Arslan'a geçeceğim. Tekrar geleceğim size. Şunu anlamaya çalışıyoruz. Hukuki sürece girdik. Ali Arslan, Manisa Barosu Başkanısınız halihazırda. Size göre sıralama nasıl?
Şimdi öncelikle bu tür kazalarda gerçek sorunları arayabilmek için Türkiye'nin kömür politikasına bakmak gerekiyor. Bu siyasi iktidar döneminde Türkiye'nin kömür politikasında büyük değişiklikler yapıldı. Enerji politikasında büyük değişiklikler yapıldı. Daha önce enerji üretiminde Kömürün payı %2 iken belli bir süreç içerisinde bu payı %30'lara doğru çıkarma kararı alındı. Tabii bu alınan karar çerçevesinde de gerçekten Türkiye'de hızlı bir kömür üretiminin yapılması gerekiyordu. Bu kömür üretiminin yapılabilmesi için de birçok hukuki değişiklikler yapıldı. Kömür işletmeleri özelleştirildi. Buralarda hızlı üretiminin yapılabilmesi amacıyla mevcut yasal düzenlemelerin arkasından dolanılarak değişik şekillerde şirketlere ihalesiz ocaklar devredildi. Şimdi bizim bu kömür işletmesinde facianın meydana geldiği, çünkü buna kaza diyemiyoruz. Yargı sürecinde de ve önceki incelemelerimizde de bunu açıkça gördük.
En doğru kelime o galiba, değil mi? Facia.
Bu facianın olmasında bu facia geliyorum diyor.
Hatta skandal facia.
Yani skandal facia 2006 yılından itibaren bu facia geliyorum diyor. Bu kömür ocağını alan Park Teknik AŞ burayı işletirken ki çok az sayıda işçiyle burayı işletiyor. 200 civarında bir işçiyle işletiyor. Ve yıllık 1,5 milyon ton kömür üretmek şartıyla bu ocağı almış durumda. Fakat 2008 yılına geldiğinde bakıyor ki ocaktaki meydana gelen patlamalar, su sızıntıları, metan gazı birikimi, kömürün özelliğinden kaynaklanan kömürün kızışması ve yeterli güvenlik önlemlerinin olmaması nedeniyle bu ocakta kömür üretimi yapılamayacağını görüyor. Ve bu konuyla ilgili rapor alıyor. Alınan raporda da bir an önce bu ocakta üretimin durdurulması ve gerekli güvenlik önlemlerinin alınması isteniyor. Fakat her nasılsa Park Teknik TKİ'ye, Türkiye Kömür İşletmelerine yazdığı bir yazıyla bu ocağı devretmek istediğini, bu ocakta üretimin sorumluluğunu üstlenemeyeceğini, çünkü Park Teknik burada üretim yaparken de bu ocakta aynı şekilde bir facia meydana geliyor. Fakat o dönemde üretimin az olması, çalışan işçi sayısının az olması nedeniyle çok kolay bir şekilde hiçbir işçimiz orada ölmeden o kaza atlatılıyor. Ve bu kazadan sonra zaten asıl telaş başlıyor. Çünkü yeni bir faciada birçok işçimizin ölebileceği düşünülüyor. Türkiye Kömür İşletmelerine bu şekilde müracaat ediliyor. Türkiye Kömür İşletmeleri bu müracaatı kabul ediyor. Ocağı geri devralıyor ve hiçbir ihale yapmaksızın Soma Kömürleri AŞ'ye devrediyor. Bu aşamada, devretme aşamasında da ocakta yeni bir iş güvenliği anlamında herhangi bir şey yapılmıyor. Yeni önlemler alınmıyor. Yani ocakta hiçbir değişiklik yapılmıyor. Tehlike aynen devam ediyor.